Eski manken Ebru Şallı ile Harun Tan'ın 9 yaşındaki oğulları Pars, geçtiğimiz ay lenfoma tedavisi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Evlat acısıyla derinden sarsılan Şallı, Ayşe Arman'a verdiği röportajda oğlunun hastalığının nasıl tespit edildiğini anlattı. Ebru Şallı hastalık sürecini şu sözlerle anlattı. Londra'da seyahatteydik. Anne boynum ağrıyor dedi. İki kardeş otel odasında yatakta zıplıyorlardı. Dedim ki herhalde zıplarken boynunu incitti. Neyse uçağa bindik. Uçakta bacağım da ağrımaya başladı dedi. Ertesi gün okula göndermedim. Direkt hastaneye götürdüm. Kas ağrısı olabilir dediler. Basketbol oynuyordu çünkü. Röntgen, ultrason hiçbir şey çıkmadı. Kana da bakıldı, kan da temiz. Biz bir 10 gün biyopsi yapılana kadar nesi olduğunu öğrenemedik. Öyle nazlı mızmız bir çocuk da değildir. Ama inanılmaz ağrıdan duramıyordu. Ağlıyordu. Yürüyemez hale gelmişti. Geceleri ne yapacağımı bilemiyordum. Sonra tam vücut MR çekildi. Bizim yıkım günümüz o gündür. MR'ın başındaki doktor sadece bacağında değil vücudunun her yerinde en az 22 noktada var dedi. Dizimin bağları çözüldü. Yere düşecek gibi oldum. Harun'la anladık ki çocuğumuzun bütün bedenini sarmış, yıkıldık. Ponçik'in ağrılarını durdurmak için morfin verilmeye başlandı. O arada biyopsi sonuçları geldi. Bir kere daha yıkıldık. 8 yaşındaki Ponçiğimizin lenfoma olduğunu öğrendik. Bana sonsuz bir güveni vardı. Ama kötü hücreler bedenini ele geçirdiğinde çok ağrısı oluyordu. Allah'a yalvarıyordum. O ağrıların aynısını ben de hissedeyim diye. İnanır mısın, bir süre sonra ben de hissetmeye başladım.